Ve Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Evet, yedi numaralı My Stranger Girl bir buçuk boy kadar, dört numaralı Lady Despina'da bir boy kadar geciktiler. Dış kulvardan beş numaralı Lavender numaraya çıktı. iki buçuk üç boy farklı altı numaralı Mesmerize'ın önünde koşuyu force etmeye başladı. Ekür'ün diğer tayı sekiz numaralı Thunder Woman üçüncülüğe girdi. iki boy kadar geride üç numaralı Kraliçe Gamze'yi görüyorum. sekiz yüz geçildi. iki buçuk boy kadar geride iç kulvarda bir numaralı Ciao Ciao Bella hemen dışında iki numaralı Great Hunter'ın gayretleri var. iki boy kadar geride yedi numaralı My Stranger Girl bir boy geride dört numaralı Lady Despina. Son altı yüz metre iki buçuk boy farkla lider geliyor. beş numaralı Lavender, altı numaralı Mesmerize'ın gayretleri var. Son viraj dönüldü. Üçüncülükte iki buçuk boy kadar geride üç numaralı Kraliçe Gamze dışında sekiz numaralı Thunder Woman son viraj dönüldükten sonra farkı dört boya kadar çıkarttı. beş numaralı Lavender, altı numaralı Mesmerize ona en yakın tay son iki yüz metre üç boy dört boy farkla beş numaralı Lavender önde geliyor. altı numaralı Mesmerize saldırıyor. dört at boy kadar Lavender önde. Mesmerize'ın gayretlerine rağmen fotoyu beş numaralı Lavender buluyor. altı numaralı Mesmerize ikinci, dört numaralı Lady Despina üçüncü, yedi numaralı My Stranger Girl dördüncü, bir numaralı Ciao Ciao Bella da beşinci oldu. beş numaralı Lavender beyaz bayrak ayna yapıp Mehmet Kaya ile kazandı. iki numaralı Great Hunter ve sekiz numaralı Thunder Woman'la eküri koştu.